Burçin abi telefonum izleniyor mu dinleniyor mu bunu nasıl anlarım diye sorular geliyor. Bunu anlamanız mümkün değil. Ee, profesyonel destek almanız lazım. Çok fazla talep geliyor. Diyorsunuz ki aracım dinleniyor olabilir, izleniyor olabilir, ofisim izleniyor, dinleniyor olabilir, böcek olabilir. Sonra evimde problem olabilir, böcek olabilir, işte eski kız arkadaşım yapmış olabilir, eşim yapmış olabilir. İşte görümcem yapmıştır, eltim yapmıştır, eve gelen misafir yapmıştır. Bir sürü talep geliyor bana. Bunları çözüme ulaştırmak için de Burçin Doğan Akademi Kriminali kurduk. Artık bu soruların hepsine profesyonel destek veriyoruz. Yani telefonlarınızdaki casus yazılımların bulunması konusunda, ofisinizde, iş yerinizde sanayi casusluğundan kötü niyetli kişilerin sizi izlemesi, dinlemesine, dinlemesinin tespitine kadar aynı şey eviniz için de geçerli, aracınız için de geçerli. Bunların artık hepsini e, tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Bununla alakalı e, çalışmalarımız başladı. Ekibimiz de hazır, firmamız da hazır. Son e, teknik cihazlarımız da elimize ulaştı. Testlerimizi zaten biz kendi bünyemizde yapıyorduk. Bazı özel dosyalarda bu cihazlarımızı kullanıyorduk. Ama bundan sonra ticari olarak da yapmaya başlayacağız. E, telefonlarda casus yazılım var mı konusuna gelince telefonlarınızda casus yazılım olabilir. Bununla alakalı çok basit bir yöntemimiz var. Cihazınızı bize gönderiyorsunuz. yirmi dört saat içinde biz bu cihazınızda bir yazılım varsa tespit ediyoruz. Temizleyip size geriye gönderiyoruz. Ofisiniz, eviniz ve aracınızla alakalı da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Artık e, temiz eller olsun. E, hileye, hurdaya, böceğe son. Ben özel dedektif Burçin Doğan. Burçin Doğan Eğitim Akademisi'nin kurucusuyum. E, bu akademide ne hizmetler veriyoruz? İncelerseniz görürsünüz. Özel dedektifler yetiştiriyoruz arkadaşlar. Ücretsiz kurslarımız var. Fakat bu ücretsiz kurslarımız özel dedektiflik mesleğiyle, yani uzman araştırmacılık mesleğiyle tanışma amaçlı. E, meslekle tanıştırıyoruz. Sonrasında bir temel eğitimimiz var. Temel eğitimi bizde çaycısından güvenliğine, korumasına, sekreterine herkes alır. Çünkü kanunu, kitabı, maddeyi, bu işin nasıl yapılacağını e, anlatan bir eğitim. Temel eğitimden sonra ekip liderliğimiz var. Bu ekip liderliğini aldığında kendi ekibini kurup artık bizden dosya almaya başlayabilirsin. Dışarıdan da iş alabilirsin. Dersen ki ben sizin bölgenizde sizin bayiniz olmak istiyorum. O zaman ileri seviyeyi alıyorsun. E, altında en az iki ekibin oluyor ve yeni kurulacak ekiplerde e, senin bünyene bağlanıyor. Yeni bir meslek, tertemiz bir meslek. Bir üniversiteyle beraber yapıyoruz. Eğitimlerimiz tamamıyla online.
Eğitimlerin sonunda bir e, sınavımız var. Bu sınav da online. Bu sınavdan geçer not almayan babamın oğlu olsa sertifikasını E-Devlet'e işletmem. Neden biliyor musunuz? Biz sahada omuz omuza çalışacağız. Sizin yapacağınız hata beni bağlar, müşteriyi bağlar, hepimizi bağlar, hepimiz yerle bir oluruz. O yüzden sadece en iyiler bu belgeyi kazanabilir ve en iyilerle çalışırız. Sizleri seviyorum. Umarım bana ihtiyacınız olmaz ama ihtiyacınız olursa bir tık yakınınızdayım. Neydi? Telefonlardaki casus yazılımları buluyoruz. Ofislerdeki böcek, yazılım, kamera vesaire bunları buluyoruz. Araçlardakilerini tespit ediyoruz. Artık kimse sizi kontrolünüzün dışında takip edemeyecek. Bir rahat nefes alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.